Sonunda Achilleus Limited sizlerle. Bu makineyi üst segmente taşıyan lastik boyutlarıyla. 11 inç tubeless lastikleriyle Achilleus Limited. Achilleus Limited yeni gidon yapısıyla karşınızda. Nut frenleriyle Achilleus Limited. Çelikten oluşan bir aparat yapıyoruz. Bu ayaklar da şu şekilde kullanılabiliyor. Aşil efsanesi başlasın.
Herkese selamlar.
Herkese Dualtron Maçka Store'dan merhabalar.
Dualtron Maçka Store'da yine Yunus Şenel'le beraberiz.
Evet, sevgili Alper Demirkaya ile birlikte yeni modellerin videolarına devam ediyoruz.
Evet, bunu yapmamıştık. Soruluyor da.
Kesinlikle.
Achilleus'un yenisi bu. Evet.
Kesinlikle biliyorsun hani geçen zaten en son çektiğimiz videoda lansman videosuydu.
Evet. Orada göründü.
Hani orada da bayağı bir görücüye çıktı ürünlerimiz.
Kan kırmızısı.
Kesinlikle yani çok, yani hepsi güzel zaten.
Evet.
Özellikle yeni modellerdeki gelişimler, değişimler, eklentiler gerçekten kullanıcılardan çok pozitif geri dönüşler aldı.
Evet.
Hep genelde hani eksik olan taraflar tamamlanmış oldu ve üzerine hep her zaman zaten Dualtron bir taş daha bir taş daha koyarak devam ediyor yani.
Yıllardır o şekilde devam ediyor benim de gördüğüm. Bir de bu kırmızı gerçekten yakışıyor bu Achilleus'a.
Evet, yani gerçekten dediğin gibi hani bunlar biliyorsun siyah, sarı ve kırmızı olarak 3 farklı renk kategorisinde geliyordu.
Evet. Evet.
En çok satılan modeli zaten siyahlı ve kırmızılı olan kombinasyonu.
Evet.
Dolayısıyla gerçekten güzel bir ürün. Hani bakalım burada neler olmuş göreceğiz ama ondan önce de hani çok küçük bilgiler verelim istersen.
Hı. Tabii.
Yeni gelişen modeller var Dualtron'da. Yeni modellerin tanıtımları yapılacak ilerleyen süreçlerde.
Hı hı.
Yani 2026 yılında çok daha değişik işler olacak.
Hızlı bir yıl olacak.
Evet, onu söyleyebilirim. Özellikle üst segment makineler için konuşuyorum.
Hı hı.
Hani onunla ilgili de hani zaten bu olaylar biraz daha yakınlaştıkça paylaşımları da yapıyor olacağız. Hani onunla ilgili de ufak bir haber veriyor olalım şimdiden kullanıcılarımıza.
Tamam, merakla bekliyoruz. Sen yurt dışına gidip geliyorsun ya.
Evet.
Bazen erken görüyorsun. Öyle erken gördüğün model oldu mu şu ana kadar onlardan?
Oldu. Yani şu anda zaten bir en az iki tane falan model var.
Ha, çok iyi.
Hani onunla alakalı farklı anlamda gerçekten kullanıcıların da ilgisini çekebilecek.
Hı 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 hı. Hı hı.
Dediğim gibi bu modeller de 2026'da da Türkiye'de olacak olanlar var aralarında. Onunla ilgili de sürprizleri şimdilik şöyle kısa bir spoiler vermiş olalım ama yavaş yavaş paylaşıyor olacağız yıl sonuna doğru.
Tamam. İşte adamlar akıllı adamlar. Heyecanlı iş bitirmiyorlar. Hem yenileri geliştiriyor hem sürekli yeni model getiriyor.
Evet, yani kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle katılıyorum sana.
Sürekli besliyor yani piyasayı. Evet.
Şimdi istersen hani bu gerçekten çok güzel, özel olan Dualtron Achilleus'un Limited versiyonunun tanıtımına hazırsak başlayalım.
Evet. Geçelim detaylara. Hadi bakalım.
Evet, Dualtron Maçka Store'da bugün çok güzel yepyeni haliyle Dualtron Achilleus'un Limited versiyonuyla sizlerle beraberiz.
Bu Achilleus sonradan katıldı aileye ama sevdirdi kendini ya.
Kesinlikle aslında hani şöyle bahsedeyim.
Evet.
Achilleus'un ortaya çıkması Thunder 1'den Thunder 2'ye geçiş dönemine denk geliyor.
Evet, hatırlıyorum. Aha.
Çünkü biliyorsun Thunder, yani Thunder 1 tabiri caizse Dualtron'un yine kilometre taşlarından bir tanesi.
Hı. Tabii.
İlk versiyonuyla da çok tutuldu. Hem kalın lastikleriyle, hızıyla, genel şasi yapısıyla gerçekten çok ilgi çekmişti.
Tabii tabii. Bir de o zamanlar X de yoktu.
Ve kesinlikle aynen önemli bir modeldi ve özellikle o yıllarda, yani bu konuştuğumuz zaten aşağı yukarı 4-5 sene öncesi, gerçekten ultra ultra bir üründü yani.
Lafını kestim ama yani önemli bir modeldi. Evet. Tabii tabii.
Ve aşağı yukarı 4500-4600 wattlar civarında bir watt'a sahipti.
Hı hı.
Daha sonrasında Thunder 2'nin ortaya çıkmasıyla tabii ki 10.000 wattlık bir ürüne geçildi orada.
Aynen sıçrama yaptı yani.
Dolayısıyla hani orada olay bambaşka bir boyut kazandı.
Hı hı.
Ama hani kimileri için de hani bu hem burada tabii bütçe de yukarıya doğru zıpladı, özellikler de. Ama o anlamda da hani gerçekten o ilk Thunder'ın yerini tutacak bir makine olsun istendi.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında Thunder'ın, Thunder 1'in yeni versiyonu olarak Achilleus piyasaya sürüldü.
Doğru.
Yani hem lastik boyutuyla hem şasi boyutuyla neredeyse zaten Thunder'la çok yakın.
Evet.
Dolayısıyla hani motor gücü de yine 4650 watt civarında. Hani aslında hani Thunder 1, Thunder 2 gibi hani o kadar çok güçlü bir makine istemeyen ama yine konforlu, güzel ve güçlü bir makine isteyenler için gerçekten güzel bir opsiyon oldu diyebilirim.
İşte o günden beri de sevdirdi kendini, tutundu yani.
Kesinlikle. Bir de tabii biliyorsun hani Dualtron'un bir çizgisi var. Genelde hani siyah ilerliyoruz renk seçenekleri olarak.
Hı hı. Evet, evet.
Bu Achilleus'larda da tabii hani kol kısımlarında işte sarı, kırmızı, siyah gibi renk opsiyonları da geldi. O zaman hani biraz daha tabii farklı opsiyonlar çıkmış oldu ortaya ve kişiselleştirme şansımız arttı.
Hı hı. Evet.
Bu da tabii bir renk katmış oldu işin içerisine. İstersen hani öncelikle hani genel özelliklerden başlayalım.
Tabii.
Sonra biliyorsun hani ilk çıkan Achilleus vardı. Achilleus'un ikinci versiyonu, Achilleus'un new versiyonu. Hani orada da Achilleus da hani 2-3 farklı kategoriye geçti. Ufak ufak eklentiler geldi üzerine.
Evet.
Ama artık bu şu anda gelen yepyeni versiyonu tabii full artı full vaziyette diyebilirim.
Evet, evet.
Çok kısa bir Achilleus'tan genel olarak bahsedelim. Achilleus'umuz İki motora sahip önde ve arkada toplamda 4650 wattlık bir motor gücümüz var.
Hı hı.
Ve bataryaya geldiğimizde daha önce LG bataryayla gelirken şu anda 60 volt 35 amper Samsung bataryayla geliyor. Dolayısıyla hani bataryada da bir tık hani dediğim gibi LG Samsung çok yakın ama hani Samsung bir tık daha yukarıda kalıyor.
Hı hı.
Batarya anlamında da hani bir tık üste çıkmış olduk. Gerçi en iyisine çıkmış olduk. Onun dışında en önemli özelliklerinden bir tanesi zaten hani bu makineyi üst segmente taşıyan lastik boyutlarıydı.
Hı hı, evet.
Lastik boyutlarımız 11 inç olarak geliyor. Dolayısıyla hani Thunder serisiyle aynı büyüklükte bir lastik ve tubeless olarak geliyor.
Aynı büyüklükte.
Yani iç lastik olayımız yok. Ve üzerlerindeki lastikler de gerçekten sağlam lastikler. Ha, bu anlamda da tabii kişiselleştirmeler yapılabiliyor. Yani farklı lastik opsiyonlarımız var vesaire.
Evet, evet, evet.
Hani onlardan da şöyle çok kısa hatta bir araya girmiş olarak bahsedeyim. Hani istenirse hani şu şekilde farklı yol lastikleriyle hani yol tutuşunun arttırılması, konforun artması gibi hani bir tık daha da kalınlaşıyor lastik zaten taban ölçüsü. Hani bu tip custom organizasyonlara da girilebilir.
Hı hı.
Hani bunu da lafı geçmişken belirtmiş olalım.
Ben bunun da tubeless olduğunu açıkçası bilmiyordum. Yani biz bunu Luxury Plus için konuşuyorduk ama Luxury Limited'da bu da öyle diyorsun.
Evet. Evet ya bu zaten ezelden beri öyle geliyordu. Ama tabii şu anda hani gelen şeylerde yeni versiyonda hani motorlarda da ufak revizeler oldu.
Hmm.
Anakartlarda da ufak revizeler oldu. Hani hep bir ufak zaten üstüne koymalar oluyor.
Yapıyorlar, yapıyorlar, evet.
Aynen bataryada dediğim gibi 35 amper şeklinde ama Samsung'a dönmüş oldu. Fren sistemine geldiğimiz zaman zaten NAT frenlerimiz vardı ABS'li olarak iki pistonlu. O anlamda da gerçekten hani bu makineye fazla fazla yeten bir fren sistemi.
Tabii canım.
Onu da çok net bir şekilde söyleyebilirim.
ABS falan da var. Frenler on numara yani.
Kesinlikle yani ABS'li NAT hidrolik fren sistemi söz konusu.
Tabii tabii.
Hani en üst düzey fren sistemlerinden bir tanesi zaten. O anlamda da çok başarılı. Renk opsiyonlarında da başta belirttiğimiz gibi renk değişimleri buradaki kollarda oluyor. Yani bu kollar kırmızı, sarı veya siyah olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama gerçekten zaten en çok talep gören kırmızı model ve en hızlı biten model o oluyor.
Hı hı. Benim de gördüğüm o.
O anlamda baktığımız zaman.
Hı hı.
Onun dışında ön tarafa gelelim istersen. Ön tarafta bizi neler bekliyor? Ön tarafta çok güzel bir i4 ekranımız var zaten. Dolayısıyla bu da hani en üst segmentteki ekran boyutumuz.
Hı hı.
i4 ekranımızda zaten birçok biliyorsun hani uygulama üzerinden bütün değişiklikleri yapabiliyorsun. Kilit koyabiliyoruz vesaire. Ön farımız vardı biliyorsun. Şu şekilde 30 wattlık gerçekten çok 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 başarılı. Onun dışında sinyalizasyonlarımız var.
Hı hı.
Şu şekilde. Ve çok güçlü bir kornamız var. Dolayısıyla hani yok yok diyebiliriz.
Çok iyi.
Ama gelelim ki en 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 önemli özelliklerinden bir tanesi, yani önceki versiyonlarında fark.
Hı.
Biliyorsun hani bütün bunlar hani çok güzeldi ama gidon yapılarının değişikliği şu anda hani ilk Thunder 3'te uygulanan gidon yapısı şu anda bütün modellere zaten gelmeye başladı.
Ha, gidon. Evet ya.
Hani Victor Limited'da da biliyorsun var.
Ya
Artık bu yeni Achilleus'umuzun Limited versiyonunda da bu yeni gidon yapısı mevcut. Gerçekten hani çok başarılı, çok sağlam, inanılmaz.
bu gidon çok iyi ya.
Hani hem katlama kolaylığı da söz konusu. Hani şu şekilde açıp Hani şu şekilde çok kolay bir şekilde katlanabiliyor ve buradan kilitlenebiliyor.
Hı hı.
Tekrar geri geldiğimizde de şu şekilde gelip kolay bir şekilde tekrardan katlayabiliyoruz.
Ya sana ilginç bir şey söyleyeceğim şimdi. Gidondan bahsedince bu biz seninle yaptığımız Luxury Limited videosunu eşimle beraber izledik biz.
Aha.
Ondan sonra o dedi ki ya bu çok güzelleşmiş dedi. Biz buna mı geçsek <laughs> acaba dedi.
Evet, yani kesinlikle, kesinlikle.
İşte gidonu, lastiği falan görünce ekran evet.
Ya çok çok fazla farklar oluyor yani.
Hı hı.
Ama dediğim gibi Dualtron'un en çok bu yanını seviyoruz. Zaten o anlamda hep üzerine bir taş daha koyuyor, bir taş daha koyuyor.
Evet.
Mevcut modelleri geliştiriyor ve zamanı geldiğinde de yeni modelleri duyuruyor. Bu da tabii hepimizi heyecanlandıran unsurlardan bir tanesi oluyor diyebilirim.
Kullanıcılar arasında şöyle bir muhabbet gelişecek ileride. Senin işte Luxury Plus'ın kaç model gibi. <laughs>
Aynen hani evet, zamanındaki hani işte S modeli, SX modeli falan gibi farklı konuşma diyalogları geçebilir yani o anlamda baktığımızda.
Thunder'ın. Evet, evet. Evet, evet.
Senin hani sormak istediğin bir şey var mı?
Ya sormak istediğim bir şey yok. Her şeyi anlatıyorsun gerçekten güzel olarak. Bu bizim çok sevdiğimiz bir model. Biliyorsun ilk göz ağrım, hep ben bundan bahsediyorum. Yani bir
Evet, bu senin hep almak istediğin bir modeldi zaten yani bak.
asansör meselesinden alamadığımız bir modeldi. O yüzden
Kesinlikle, kesinlikle. Ama belki hani artık bir delilik yapabilirsin <laughs> ilerleyen süreçte.
evi değiştirirsek <laughs>
Ya da hani bilmiyorum, asansörde bir revizyon falan olursa orada bir şeyler yapılabilir yani.
o zor ama
Bu arada hani bahsetmişken atlamamış olalım.
hı.
Hani biliyorsun artık bunlarda da yeni body ayaklar var.
Evet, evet, evet.
Hani o anlamda da farklı, onu da çok kısa bir göstereyim yeri gelmişken.
Tamam.
Şöyle istendiği zaman hani şu tarz custom ayaklar da monte edilebiliyor. Bunları da söyleyeyim.
Ha.
Bunlara özel çelikten oluşan bir aparat yapıyoruz ve bu ayaklar da şu şekilde kullanılabiliyor.
Hı hı.
Gerçekten hem çok sağlam hem de çok o anlamda görsel olarak da mükemmel bir görüntü çıkartıyor.
Çok. Yani ağır, ağır modellerde çok gerekli bir şey aslında bu ya.
Evet, evet. Yani onu da burada laf arasında geçmiş olalım diyebilirim yani çok özetle.
Hmm. Ama bunlar da eski modellere göre kıyaslarsak şu leylek ayaklar dediğimiz ayaklara göre çok gelişti yani.
Çok çok iyi tabii ki canım. Ya body ayaklar gerçekten mükemmel. Evet, yani çok özetle gerçekten hani artık Achilleus Limited hani 4 dörtlük değil 10 onluk bir hale gelmiş oldu. Hiçbir eksiğimiz kalmamış oldu. Gerçekten hani bu segmentte hani fiyat performans olarak da çok başarılı.
Hı hı.
Tüm kullanıcılara önerdiğimiz makinelerden bir tanesi.
Hız olarak bu çok Thunder'ların da gerisinde kalmayan bir model değil mi?
Evet. Hani aslında ideal. Hani hız olarak aşağı yukarı evet hani 75-80 km bölü saatlere gelebiliyor.
75-80'leri.
Menzil olarak işte aşağı yukarı hani 70'ten 100 arasında menzillere verme şansı söz konusu tabii ki kullanım tarzına bağlı olarak değişmekle birlikte.
Hı hı. Hı hı.
Ağırlığımıza gelince de ağırlığımız da aşağı yukarı işte hani 38-39 kilolar, hani 40 kilolar gibi bir ağırlığımız söz konusu.
Dualtron'un son zamanlardaki en güzel modellerinden bir tanesi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ortanın üst segmenti sanki bu.
Evet, bu artık üst segmentin başlangıç noktaları diyebiliriz.
Evet. Hı hı.
O anlamda gerçekten çok başarılı bir model olduğunu söyleyebilirim. İlave etmek istediğin bir şey var mı?
Şunu sorabilirim Yunus. Şu çamurluklar standart çamurluklar değil mi? Bir de bunların spor kısa böyle şöyle bir şey vardı eskiden daha sportif duruyordu.
Doğru, aynen. Kesinlikle spor olan versiyonlar var. Yani şöyle geliyor, şuradan kısa geliyor.
He?
Dolayısıyla bir motosiklet gibi lastik komple gözüküyor.
Onu opsiyonel mi bunlar?
İnanılmaz bir opsiyonel, hani bunlar hepsi mevcut. Hani inanılmaz bir görüntü çıkıyor tabii.
Hmm.
Lastik böyle çok güzel bir görüntü oluyor vesaire.
Evet, o bayağı sportif duruyor.
Tabii ki hani özellikle yaz dönemlerinde veya yağmursuz havalarda kullananlar için çok çok güzel bir customize diyebilirim mevcut.
Mevcut diyorsun.
Ha, artı şu da var, istenirse hani daha hani çok böyle yoğun yağmurda kullananlar için daha kapalı çamurluk opsiyonları da var.
Hmm.
Tam tersi bundan daha da kapalı.
Ha.
Hani onda da yanları ve biraz daha uzun olan.
Hmm.
Hani o anlamda çamurluklarda hani customize edebiliyoruz. Hani kullanım tarzımıza göre böyle bir opsiyonumuz söz konusu.
Hı hı hı. Onun dışında pek bir şey gelmedi soracak aklıma.
Evet, yani dediğim gibi hani ben zaten hep söylüyorum, bu da benim hani uzun süredir bir kullandığım cihazlardan bir tanesiydi, yaklaşık bir seneye yakın.
Evet. Sen bunu kullandın.
Yani Dualtron Achilleus gerçekten çok sevdiğimiz bir cihaz. Fiyat olarak, performans olarak, görsel olarak yani mükemmel diyebilirim.
Evet, evet.
Her zaman hani görmeyenleri de veya almak isteyenleri de Dualtron Maçka Store'a bekliyoruz.
Evet.
O zaman istersen yavaş yavaş toparlayalım. Bu haftalık o zaman diyelim Dualtron Achilleus Limited'dan, Dualtron Maçka Store'dan bu kadar diyoruz.
Tamam, kapatalım.
Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.